Sunum. Evet böyle çok iyi.
İyi mi şu an?
Sunum, sunum, sunum. Allah Allah.
Kime?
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 Nefesime, karabiberime.
Karabibere.
Oğlum başladı mı diyor?
Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Benim kanalıma.
Oğlum şiddet uyguluyorlar, şiddet uyguluyorlar bir saniye.
Evet, senin kanal. 75 tane kanal olduğu için hangisine çekeceğimizi şaşırdık.
Evet. Arkadaşlar benim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz?
Hayır dersen ölersin.
Hayır dersen ölersin. Ya. Anahtarı unuttum içeride. Yaptım lan, sonunda yaptım ya. Yaptım, yaptım, yaptım. Gülme, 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 gülme.
Hayır dersen ölersin. Ya şiddet, bak erkeğe şiddet var burada.
Yapıyoruz. Ayağa kalk.
Göremiyorum ki kendimi. Ha şimdi gördüm.
O boy kompleksine giriyor benim yanımda.
Ha, böyle yapınca görebiliyor musun?
Evet ya.
Evet evet bu arada. Arkadaşlar hazır mısınız?
Hayır.
Ben hazırım.
<laughs>
Oo, hayır dersen ölersin.
Hadi lobiye gidiyoruz. Lobiye gidiyoruz ve Yunus bana güzel bir çay getirecek.
Getiririm kardeşim. Getiririm kardeşim.
Herkes uyansın.
Tuana onu hemen git odaya bırak.
Hayır.
Hayır dedi.
<laughs> Hayır, hayır, hayır dersen ölersin.
Hayır dedi. Hayır, hayır, hayır dersen
Hayır dersen ölersin.
Hayır daha yeni başladık ya.
hayır dersen ölersin. Hayır dersen ölersin.
Ver anahtarı.
Hadi.
Ben de.
Yok, sen kendi odana. Hadi biz gidiyoruz.
Bay bay.
Dur beni de bekle.
Hoşça kal.
Hayır gidiyoruz.
Beni de bekle.
Hayır dersen ölersin.
Tamam.
Bekliyorsun.
Evet hayır dedi.
<laughs> Hayır dedim.
Tamam dedim.
Hayır, hayır, hayır. Hayır dedim.
Hayır ilk başta böyle yaptın, kameraya görünmedi. Bekle burada Emre sen git.
Sessiz olalım biraz, sessiz olalım. Arkadaşlar ben tek başıma gidiyorum.
Tamam sen git bırak da.
İkiniz de buradasınız. Hadi bay bay.
Beni bekle.
<laughs> Hayır derseniz ölersiniz. <laughs>
Bekleyecek.
Gitarı al gel.
Tamam gidelim.
Tamam gel.
Gel. Bana 10.000 lira ver.
Tamam.
Tamam.
Ama böyle olmaz.
Böyle olmaz ki arkadaşlar. Bu böyle şey.
Vereceksin abi 10.000 lirayı.
Şimdi
<laughs>
Sen köpeksin.
Tuana şimdi bana güzel bir tatlı getirecek o zaman.
Getiririm, getiririm, getiririm. Yaparım.
Bir saniye. Kendimizi böyle hayır dememeye sabitlemeyelim. Yoksa hayır demeyiz.
Evet bak bir şey diyeceğim. İlk önce biraz unutmamız lazım bu videoda olduğumuzu.
Ha. Evet.
Ben bir rahatladım. Mesela Emre masaja gitsin şimdi.
Evet gidelim, ne olacak ki? <laughs> Oğlum hadi keşke hayır deseydim ya. <laughs> Sonuçta prodüksiyon karşılıyor değil mi masaj şeyime? Ücretime?
Evet.
Hayır. Gidemem ben masaja falan.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Ben masaja falan gidemem. Ben böyle bir şey yapamam.
Ben yapamam.
Ben yapamam ama ben... Tuana'nın ayakkabıları çok güzel ya. Şu botları çok güzel.
Evet.
Versene bana bir gün giyeyim.
Veririm.
<laughs>
Veririm.
Bekledi.
Bekledi. Çıkart.
Bekledi.
Kanka çıkartıp neyle yürüyeceğim?
Bana bizi ilgilendirir mi?
O git odaya o zaman ayakkabını değiştir.
Ayakkabılarını değiştir gel. Ya onları benim odama koy gel.
Hadi.
Hadi.
Onları ama ben neyle yürüyeceğim?
Biz lobideyiz, seni bekliyoruz.
Hadi biz
Koş.
Ama benim üstüme
lobideyiz hadi.
Lobideyiz.
oynanıyor.
Hadi hadi hadi.
Lobideyiz, teras kısmındayız. Gel.
Abi bir şey, ayakkabılarımı çıkartıp nasıl yürüyeceğim?
Lobideyiz.
Ayakkabını değiştir ki.
Sen de Tuana'ya git.
Ayakkabımı değiştiremem.
O ayakkabılarını buraya getir.
Ya.
O ayakkabıları da buraya getir.
Ayakkabıların değişir, ayakkabılarını değiştir, koy getir.
Yine hayır dedim.
Lobideyiz.
Of, gel değiştirelim.
Ayakkabıları da yerine taşıyın.
Ama ben bunlarla bak kombin yapmıştım mis gibi. Küstüm. Benim üstüme oynanıyor sence?
Bilemeyeceğim.
Ben yanlışlıkla hayır diyorum. Ben çünkü sinirli bir insanım. Her şeye hayır. Sanki Polat Alemdar. Şimdi ben bir tane ayakkabımı değiştirdim. Bunu da Emre'ye giydirtmeye çalışıyorum. Anahtarı unuttum içeride.
Alırız.
Nasıl alacağız?
Resepsiyondan.
Telefonum yok. Neyse hadi gidelim ya. Of. Allah kahretsin. Elimde bir ben bunu odaya bıraksaydım keşke. Ama Emre'ye giydirttireceğim ben bunu. O 45 numara ayağıyla.
Bak bu böyle bir oyun değil, tamam mı? Öyle psikolojik olarak kendimizi alıştırmışız ki. Gökmen, Tuana, ben her şeyi yaparız, ederiz, şunu yaparız. Hiçbir şey de yapacağımız yok, hiçbir şey yapamayız. Bizden hiçbir şey olmaz.
Ya çok konuşuyorsun, az konuş ya.
Tamam. Okey dersen ne diyecek? Hayır dersen ne yapacaktın?
5 dakika konuşturmana izin vermeyecektim.
Benim için çok zor. Yemin ederim benim için çok zor. Düşündüm şimdi de.
Değiştirdim. Emre al bunu giy.
Giymez miyim kardeşim? Ben giy.
Bir şey diyeceğim, iki ayakkabıyı değiştirmemiş ama bu.
Ya giysin diye şey etti.
Hayır dersen ölersin şu an bence ceza lazım bir tane.
Yani yerine getirmiyor şimdi.
Hayır ya, ceza falan yok.
Bir saniye. Biz sana dedik ki botları bak, botun değil botlarını değiştir gel dedim. Sen git ne yaptın? Botunu değiştirmişsin. Hayır dersen.
Hayır dersen ölersin.
Ama hayır demedim ki ben size.
Bak sence?
Ne?
Burada bir haksızlık yok mu?
Yok.
Yok bence.
<laughs> Ya bu arkadaş savunmasına geliyor. Hayır bu.
Yok, yok, yok değil mi?
Bence de yok. Evet.
Yok.
Kesinlikle yok. Tuana haklı. Neyse tamam, madem öyle bir tatlı al gel.
Alırım.
Ben de isterim.
Alırım. Emre kalk tatlı al gel bize.
Alırım kanka, senin canın sağ olsun.
Dayı kalk çay al gel.
Alırım. Kanka hemen galerindeki son fotoğrafı story'ine atıyorsun.
Saçmalama. Hayır.
Hadi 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 hadi, hayır dersen ölersin, hayır dersen ölersin. At hemen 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 hemen. Geldim.
Ya saçmalama ya.
Hadi hadi göster.
<laughs>
Dur, güneş vuruyor.
Kimi vursam amcamın oğlu çıkıyor diyor. Karikatür olmuş.
Tamam.
Hayvan yapmış.
Hemen atıyorsun.
Çocuğu yapanı bari etiketleyeyim mi? Ayıp olmasın. Etiketleyecektim, söz vermiştim, atmamıştım sonra.
Etiketlemeyeceksin, hayır.
Tamam, etiketlemem, canın sağ olsun.
Tamam.
<laughs>
Oraya Meryem'i de etiketle şimdi.
Hayır, etiketlerim ne olacak?
<laughs> Hayır dersen ölersin, hayır dersen ölersin. Evet, biz... Bu arada Meryem kim onu da anlat arkadaşlara.
Meryem şu anki Miss Model of Turkey'deki komite başkanımız. Şu an komite başkanı etiketliyorum.
Tamam. Evet.
Tım.
Ne atıyor?
Son fotoğrafı story attım.
Galerisindeki son storiesini, yani son fotoğrafı story olarak attırdım. Meryem'i de etiketlettirdim.
Ayakkabını çıkartıp aşağı atalım mı?
At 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 at.
Atmıyorum.
<laughs> Ne yapıyor ananas ya?
Bu videoda herhalde sadece ben hayır diyorum.
Yo biz de hayır.
Yo dedi.
Valla çayı bana döksene.
Dökerim. Ay.
Dökme manyak mısın?
Aha dökme dedi.
Sen ne diyorsun?
Dökme dedi.
Ya ben bir saniye
Dökme dedi.
Dökme dedi. Dökme dedi.
soru arkadaşlar bir saniye.
Dök dök dök.
Dökme dedi.
Soru Tuana'ya geldi.
Hayır, ne olursa
Hayır döker miyim ben?
Elime dökme, üstüme dökme.
olsun. Kafanı uzat kafana.
Gel kardeşim çıkalım. Kafasından sıcacık çayı nasıl dökeyim dayıcım, sen de insafsız olma.
Kafamdan döksün evet.
Yüzüne süreceksin.
Tam yüzüme sürerim. <laughs> Oh hadi abdest alalım şimdi, ne güzel bir sıcak sıcak.
Boğazımda kaldı çay.
Hayır dersen.
Eline dökerek iç.
Götüm hakkı işledi çünkü.
Sen de eline dökerek iç.
Dökerim.
Tamam.
Hayır eline döküp.
Elime döküp nasıl içeceğim böyle mi?
Olumsuz. Hayır dersen ölersin.
Olumsuz.
Hayır.
<laughs> Hayır.
Olumsuz.
Nasıl içeceğim dedim.
Hayır.
Nasıl
Tamam
Soru doğru diyor, soru
içeceğim dedim.
dökeceğim, içeceğim böyle.
sordu.
Soru sordum ben arkadaşlar. Hayır demedim.
Hayır demedim.
Sen de hemen şeylik yapma. Saçlarımı daha sabah yeni yıkadım. Emre, Emre dökme ne olur Emre dökme. Emre dökme.
Tamam yeter yeter.
Yeter. İşte bu.
Of be. Neyse ki insaflı arkadaşlarım var.
Bu oyun böyle oynanır arkadaşlar. Bu oyun böyle oynanır.
Nasıl da güzel çıkıyorum ya.
<laughs>
Emre sana makyaj yapayım mı?
Yap tabii, manyak mısın? İstediğin kadar yap. Her yerim ben.
Sana yapayım mı?
Yap.
<laughs> Yok.
Bendeki refleks. <laughs>
Dayı seni öldüreyim mi? <laughs> Öldür.
Öldürdüm.
Düşünsene, hayır diyormuş. Öldürüyormuş. Abi içerik bu. Hani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yapalım?
Ölersin. Hayır dersen ölersin.
Şu ayakkabıyı da al.
Alırım, ne olacak ki? Hayır ama hayır demedim.
Eğildi alsın abi.
Eğildin ama.
Eğil al. İyi kokuyor.
Merdivenlerle gel.
Evet.
İn merdivenlerle gel.
Merdiven yok ki.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yangın merdiveni var.
Yok.
Var.
Yangın merdiveni var.
Yangın merdiveni var. Hayır dersen ölersin.
Ama bir şey diyeceğim. Dün asansörde konuşuyorduk. Bir tane adam dedi ki burada merdiven yok dedi.
Şimdi o zaman ne yapıyorsun? İkinci katı çıktık ya şimdi. Şimdi merdivenle iniyorsun, tekrar asansöre geliyorsun.
Biz o sırada Çiğdem'in odasına gidiyoruz.
Ama dayı sen benim dayımsın.
Ama dedi.
Niye böyle yapıyorsun?
Ama dedi.
Ama dedi. Hep hayır, hep hayır, hep hayır.
Hep hayır diyorsun.
Hep hayır diyorsun.
Gel merdiveni ben şimdi göstereceğim sana.
Hayır ben olmayan kafamı ya.
Kendine kayda alıyorsun bu arada telefonla.
Kayıt yoksa kabul etmeyiz.
Sonuçta montaja girdik.
Bu ayakkabını da odana götür.
Götürürüm, götürürüm, götürürüm,
Sonra
Tamam götür.
götürürüm. Götürürüm, götürürüm.
Gerçekten şaka yapma, gerçekten götür söz. Al. Ha. <laughs> Oyun değil.
Bu ne ya?
Ayakkabım. Ha, kapalı. Heh, açılıyor. Ama ben burada ve korkuyorum. Şu an nereden ineceğimi, nereden çıkacağımı bilmiyorum. Birinci kat diyor şurada. Bir kat daha inemem. İnemem. Korkuyorum. Ben çıkacağım, yukarı çıkacağım. <laughs> Beni bekliyorsunuz. Yavaş. Korkutucuydu.
Bu arada Tuana Hanım aşağı inmemiş.
İndim lan.
Hani orada pusu
Yalan söylüyor Emre.
Yemin et.
Vallahi yalan söylüyor.
yapmış.
Yeah.
Et işte.
Yeah.
Et.
Yeah.
Tamam etsene kızım.
Yeah.
Yemin etsene.
Yemin et.
Tamam etti.
Sen niye böyle insafsızlık yapıyorsun? Bir şey diyeceğim ama hayır, aşağısı karanlıktı, korktum.
Ama elimde kayıt var.
Sen inmedin mi aşağı?
Hayır indim.
Sen inmedin mi aşağı?
Yemin et dedin, yemin ettim.
Git. Git.
Ya Emre
Aşağı ineceksin.
İndi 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 indi.
korktum.
İndi.
Korktum.
Gel ya şuraya.
Sen yine anahtarı içeride unutsana.
Hı.
Sen şimdi geleceğim buraya, kapısını üst üste vurup kaçacaksın.
Bir şey diyeceğim, yo dedi ama. Bir şey diyeceğim, bakar mısınız?
Ne bu? Ha.
Vurup kaçacaksın.
Kartı içeride unutsun dedim, yo dedi.
<laughs>
Kayıtta mıydın?
Kayıttaydım.
Ver kartını.
Ama ya o üçüncü kere alamayız resepsiyondan kartı.
Sen kayıt mı ettin bir tanesini?
Hayır içeride. Üçüncü...
<laughs> Şimdi resepsiyona git kart al.
Telefonum? Ha burada, tamam.
Resepsiyona git kart al.
Evet.
Alacağım.
Tamam.
Tamam alacağım. Korkutmayın, bana soru sormayın lütfen.
Sen soru sormuyor musun?
Hayır.
<laughs> Tamam, ne haber?
Hayır.
Sen nasılsın? Sen nasıl gidiyor?
Şimdi ne yapıyorsunuz?
Hayat nasıl?
Ne yapıyoruz?
Oh.
Sen şimdi gidiyorsun hemen evden kapısına pat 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 vuruyorsun.
Eda'nın kapısına.
Kaçıyorsun. Evet.
Şimdi olmaz. Ayıp, ayıp, ayıp olur, ayıp olur.
Hemen vurup kaçıyorsun.
Olur.
Bu olmaz dedi.
Olmaz dedi. Git kapıya vur, üst üste vur, kaç.
Ayıp olur. Yapma, yapma.
Gel gel gel. Kaç, şeyle beraber kaç.
Bir şey söyleyeceğiz de korktuk mu? Bir şey söyleyeceğiz.
Bunlar ders değil ama.
Bunlar derste.
Oh, yoklar.
Korktum.
Emre sen bir Yusuf ettin.
Hayır etmedim. Aa etmişim.
Etmişsin.
Hadi git lobide bir twerk yap.
Yaparım, ne olacak oğlum, manyak mısın?
O zaman şöyle yap.
Yapar bu arada twerk.
Git Ela'ların için dersini bas.
Ha basarım oğlum, basarım her şeyi. Her şeyi yaparım. Sesene.
Silerim.
Düşündü. Bak düşündü. Allah aşkına düşünmedi mi?
Silerim.
Düşündü ama.
Vallahi çok düşündüm.
Sil.
Silerim.
Düşündüm. Siliyorsun.
Neyi?
Düşündün, story siliyorsun. Son story sil. Ha, bu arada kim yaptıysa çok özür dilerim. Arkadaşım çok özür dilerim. Çok tatlı bir mesaj ama kusura bakma. Hayır dersen ölersin. <laughs> Dersin.
Gülme sen bir daha.
Hayır.
Oy! Yaptım lan, sonunda yaptım ya. Yaptım, yaptım, yaptım. Gülme, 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 gülme. Gülme. Gülmüyorsun bundan sonra. Gülmüyor bundan sonra.
Sen de konuşma.
Konuşurum, konuşurum. Hayır, konuşma. Yok.
Bu 5 dakika boyunca bu arada. 5 dakika boyunca. Şu an 51 geçiyor, 56 geçeye kadar. Sen gülmüyorsun, konuşabilirsin.
Aa ben konuşabiliyorum doğru, ben kafam karıştı.
Gülmüyorsun.
Ne haber? Konuşursa?
Gülmüyorsun dedim ama.
Konuşursa?
O da konuşmayacak, o gülebilir. Gülme.
Tamam ben konuşabiliyorum. Kendimi zorlamama gerek yok. Sakin hemen, sakin hemen. Sakin hemen.
Hadi merdivenle git.
Hayır gidelim, ne olacak?
Hayır dedi. Hayır dedi.
Geç geç geç.
Hayır dedi.
Ya.
İyi yedirdim ona. Bir tane vurayım sana. Ne dedi? Ne dedi? Tamam.
Camı kapatsana, üşüdüm. Camı kapat, üşüdüm.
Aç. Kanka neyine üşüdün?
Vallahi
Hava da soğuk.
Üşüdüysen git havuza gir.
Hava da soğuk.
saçmalama, bu soğukta ne olur? Manyak mısın lan sen?
Hadi.
Saçmalama dedi.
Hayır, hayır.
Saçmalama.
Saçma, hayır.
Saçmalama dedi.
Ne vuruyor?
Saçmalama dedi.
Saçmalama.
Hayır demedim.
Saçmalama dedi.
Gir, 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 gir.
Saçmalama dedi. Olumsuz konuştu. Olumsuz konuştu.
Zatürre olurum, zatürre olurum.
Yok, yok arkadaşlar,
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Zatürre olurum.
hava buz gibi. Yani güneş olduğuna bakmayın ve yani hava gerçekten soğuk.
Vallahi zatürre olurum.
Gir.
Oğlum yazık değil mi?
Hadi.
Ay.
Gir, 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 gir. Böyle mi gireceksin?
Ben hep böyle gideceğim. <laughs>
Ya!
Yemedi be. Yemedi be.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bak zatürre olurum gerçekten. Hiçbir şey yapamayız.
Beni alakadar etmez.
Ya Kurtlar Vadisi mi çekiyoruz ya?
Gir.
Tamam çıkın hazırlanayım. Siz dışarıda...
Havuzda görüşürüz o zaman.
Tamam siz...
Çabuk kanka, hadi üşüdük ya.
Manyak mısın lan sen?
Hadi.
Bak şu bu ne hadi.
Gözlük de yapmışlar bana bak.
Üstüm ıslandı ya. Eşek herif ya.
Şunun altına gir. Yunus. Yunus şunun altına gir. Şunun altına gir. Orada dur. Suyu ağzına al.
Alırım.
Gir altına. Sonra dur, düşeceğim biçen başımıza iş açma.
Tuana çok zevkli değil mi izlemesi? Ha?
Çok. Pis ayaklarıyla <laughs> Yavuz'da yüzüyor.
İzlemesi çok zevkli değil mi?
Havuzu boşaltın arkadaşlar.
<laughs>
Atma su, atma su.
Atma dedi. Hayır dedi.
Demedim hayır. Aa, atmasın.
<laughs>
Atamaz.
Tamam hadi.
Atamaz. Atamaz. Atamaz.
Tuana. Bu şekilde salona gitsem de.
Giderim. Hadi dondum dondum hadi.
Hadi biz gidiyoruz.
Hadi Emre bay.
Hadi oğlum üşümedin mi ya?
Dayı.
Hadi biz gidiyoruz.
Hayır hayır durun.
Hadi biz gidelim ya. Vallahi dondum.
Çıkamam ben buradan. Durun. Lan gitmeyin kalın.
<laughs> Dayı kaç kaç hadi gidelim.
Gitmeyin kalın.
Üşüdüm üşüdüm hadi yürü.
Kalırız kanka.
Hayır dersen ölersin. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Geçin.
He? Ya o. Kanka ne olur.
Ben havuzdan çıkana kadar buradasınız.
İçimde crop var, dondum.
Burada çıplağım ben.
Kanka uzağa çık hemen.
Benim naciz bedenim çıkarım. Benim naciz bedenim çıplak şu an.
Oğlum niye çıkmıyorsun? Çıksana hadi.
Çok rahat. Mesela hele hoca ayaklara bak.
Ya. Yemek.
Beni çeksene ben boşuna mı havuzdayım?
Yap yap.
<laughs> Manyağa bak ya.
Kanka vallahi dondum.
Boydan gelir mi?
Biz gidiyoruz.
Hayır gidemezsiniz.
Hayır dedi. Hayır dedi. Biz gidiyoruz dedim. Hayır dedi.
Hadi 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 hadi.
<laughs> Nasıl düşürdüm Tufa'ya? Tuana, Tufa'ya nasıl düşürdüm ama?
Gelsin kendi. Çıkıyor.
Nasıl Tufa'ya düşürdüm ama?
Dondum.
He?
Elimi bir tut. Tut bir.
Oy kıyamam.
Tut bir elimi.
Yok tutamam, buz gibi. Üşüyorum. Oh, kapıyı aç.
Aç kapıyı.
Düşündün.
Aç kapıyı.
Hayır dersen ölersin.
Aç kapıyı.
Hayır dersen ölersin. Aç kapıyı. Aç kapıyı, aç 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 aç.
Aç kapıyı dedim.
Aç aç. Kapat şimdi kapıyı.
Kapatırım. Kapat. Ellerim dondu ya. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan abone olmayı ve ne yapmayı?
Videoyu beğendiyseniz beğendiyseniz arada kanalıma eğer beğendiyseniz yorumlar.
Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı ve Instagram'ı takip etmeyi unutmayın.
Harika bir video oldu.
Bunu böyle çıktıktan sonra mı söylüyorsun? <laughs> Bence de beğenmişlerdir.
Yani.
Al sana kahve.
Canım benim.
<laughs> Benim canım.
Sen benim babam.
Var ya ben.